Hanımlar, beyler, heyecanımı anlatmaya kelimeler yetmez. Çok bekledik. Siz de beklediniz. Ben de bekledim biliyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden Cyberpunk 2077'ye başlayalım. Şimdi sıkıcı olmaması adına karakter yaratma ekranını geçtim. Ve böyle bir abi yarattım. Bu arada bu videolar YouTube'a gideceği için cinsel içerikli kısımlar sansürlü bir şekilde bulunacak ve müzikler de copyrightsız olacak, haberiniz olsun. Bu arada ben bu ayarları yaparken, şu nitelik ayarlarını yaparken beni ilk defa görenler için kendimden bahsedeyim. İsmim Berkay, 21 yaşındayım. Sabancı Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Yaklaşık 7 yıldır Cyberpunk'ı bekliyorum. Bu kadar. Şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Şimdi öncelikle biz bu seride aslında ben daha çok sizin tercihlerinize göre oynayacağım bu oyunu. Ancak zeka, yani biraz daha gizlilik, böyle kurnazlık, hackerlık. Hani bir laf vardır ya, Cyberpunk evreninde hackerlar aslında büyücüdür. İşte biz o ayarda, o şemada gideceğiz. Burada ben zekaya ve serin kanlılığa ikişer puan vermek istiyorum. Teknik kabiliyete de 2 puan vereceğim. Kalan son 1 puanı da vücuda vereceğim ki çatışmalarda çok sıkıntı yaşamayalım diye. Yani zeka, teknik kabiliyet ve serin kanlılık üzerine bir seçim yapmış olduk. Ve işte başlıyoruz. Evet, takma isim V. Şirketçi. Çok az kişi bedel olarak canını ödemeden şirketlerin pencerelerinden kurtulabilir. Kaçabilenler daha azdır. Sen feleğin çemberinden geçmişsin bile. Tamam, burası zaten Corpo, yani şirketçi seçeneğinin altında da yazan yazıydı. İsteyen durdurup okuyabilir. Ben burayı geçiyorum. Onayla diyoruz. Ve 7 yıldır heyecanla beklediğimiz oyun sonunda başlıyor. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam. Çalışan NC770416. Jackie Wells arıyor. Cevaplayalım. Alo.
V, you there?
Buradayım.
Yep.
Buradayım kral.
Yeah. I'm here.
You all right?
<sighs> Fine. Just needed a breather.
İyi değiliz. Şimdi yalan söylemeyelim. İyi gözükmüyoruz hiç.
Sounded like you blew your guts airlock.
Yeah. I barfed. It's just stress.
Bakalım.
Esa chamba te va a matar.
Bu iş seni öldürecek. Diyalog seçimleri. Mevcut diyalog seçeneklerin arasında mouse'la mouse tekerleğiyle
Hey, you all there, V?
Buradayım buradayım. Daha ölmedim.
Don't worry, I'm not dead yet.
Exactly. Yet.
<laughs>
Anyway, what's going on?
Bir sorun mu var?
Is there a problem?
Biraz kaçırdım burada. Kusura bakmayın.
We had a leak. My boss called. Dragged me in because we had to intervene. Everyone at Night City HQ is on edge.
But no way you're fucked, right?
<laughs> Sana gel.
You're the one who fixes other people's shit.
Jackie, if you work in Arasaka Counter-Intel, you're always fucked.
Arasaka istihbaratında çalışmalar. Evet, bu şehirde her zaman bir şeyler olur. Kapatmam lazım.
Listen, gotta go. Work won't do itself.
Buena suerte.
Evet, başlıyoruz. Cyberpunk 2077'ye hoş geldin. Night City'de yeni misin? Oyunun temel mekanikleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için eğitimlerde dikkatini ver. Ya da eski kulağı kesiklerdensen ipuçlarını kapatabilirsin. Oyun sırasında istediğin zaman veri tabanına gidip eğitimlere erişebilir ya da önemli Cyberpunk 2077 konuları hakkında bilgi edinebilirsin. Süper. Devam edelim. Tamam, şimdi. Gençler, şöyle bir olay var. Ben şu anda şimdilik FPS'imden ve görüntü kalitemden memnunum. 60 FPS alıyorum sabit. Ancak eğer FPS düşmesi yaşarsam veya uzun süre FPS'im bu civarlarda kalır ve grafikleri yükseltmek istersem belki oynama yapabilirim ancak şu anda grafiklerden memnunum. Banyodan çık diye bir görevimiz var. Ancak ben buraları bir kontrol etmek istiyorum. Mesela burası...
Yes? You want something?
Pardon. Özür dilerim. Yanlış geldim. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Şimdi banyodan çıktık. Uuu, şirkete bak. Şimdi iş amaçları. Etkin işe ait amaçlar göstergede ve mini haritada ünlem işaretidir. Yani bildiğimiz ana görevler. Şirket faresi. Jenkins'in ofisine git. Ben bir NPC'lerle iletişim kısmını merak ediyorum. Bakalım konuşabiliyoruz muyuz? Merhaba. Merhaba hanımefendi. Hanımefendi merhaba. Okey. Devam edelim. Tıp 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 tıp. Shift'le koşuyoruz. Güzel. Bana mouse hassasiyeti bir tık fazla gibi geldi. Bir tık. Onu da birinci şahıs dikey hassasiyet, yatay hassasiyet. Ben bunu bir tık 3'e alabilirim. Bakalım daha iyi mi?
Aynen. Daha rahat hissettiriyor en azından.
2076.
Merhaba.
Arasaka's Counterintelligence Division effectively secures a corporate summit in Jakarta, foiling 45 plots to attack and sabotage it.
Ben de. Tamam. Sıra bekliyoruz. Sosyal mesafe. Gerçi 2077'de artık korona kalmamıştır. Ben de gelebilir miyim? Teşekkürler.
How will Arasaka
Erken yaşlarda henüz genç yaşlarında üstün bir yönetici. Aa, Arthur Jenkins arıyor. Alo.
Christ, V, you were supposed to be here an hour ago.
Özür dilerim. Acil işim çıktı.
Got held up, but I'll be right there.
Evet.
Fucking Frankfurt.
Geliyorum.
That Abernathy bitch will probably dump it in our laps.
Oo.
Ugh, hanging up. I'll be in my office.
Küfürlü bir patronumuz var.
You hurry up.
Ciddi küfürlü bir patronumuz var. Yeni bir bölgeye giriliyor. Arasaka Kulesi karşı istihbarat. Bunlara basabiliyor muyum? Merhaba. Ben burada gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Militech hit 3 of ours.
Tıp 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 tıp.
Mr.
Merhaba.
Jenkins asked for you. He's in his office.
Tamamdır.
Hey, V. It's been ages.
Aa, selam. Frank selam. Ne haber?
It's me, Frank. We met during Icefall. East Coast, remember?
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Hatırladım. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
I didn't know you were in Night City. How've you been?
You know how it is. A week ago, I was still in Cape Town.
Oo, uzakmış.
I heard you're in counter-intel. Must have a shit show on your hands right now after Frankfurt. Jenkins is your lead, right? Is he what everyone says he is?
Ne diyorlar ki?
What's everyone say about Jenkins?
That he's effective. Like any psychopath.
Seni var ya biri konuşturuyor.
Apparently, he's gone a little crazier lately.
Ben sana söyleyeyim. Kesin biri konuşturuyor seni.
Yeah, he's in a tough spot. The director was supposed to greenlight his promotion when the Japanese arrived.
Evet.
She stabbed him in the back instead.
Aa, derhal gitmen lazım diyor. Tamam.
Listen, sorry.
Ben gidiyorum.
In a bit of a rush right now.
Kendine iyi bak.
We'll talk another time, okay?
Tamam. O, en azından isteğe bağlı görev yapmış olduk şu anda gençler.
Sure, sure. Good seeing you again.
Jenkins'in ofisine git.
Emergency protocols active. System security confirmed.
Okey. Peki.
Jenkins boy.
Merhaba. Jenkins, evet Jenkins boyum ben. Merhaba. Kolay gelsin.
I couldn't work with that prick.
Please enter the antechamber.
Olur. Uuu. Uuu, çok taranıyor. Tamam,
Visitor authorization granted.
Are you online?
Buradayım. Geldim. Mr.
Have a seat, V. Be right with you.
Jenkins. Hello. Otur otur.
We have to handle this voting issue before we lose our bases in the Sea of Clouds.
Merhaba.
They're about to begin. What's the situation?
O online. Çok iyi. Merhaba.
Mm-hmm.
Hı hı.
Yeah, just as we thought.
Hı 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 hı.
You know what to do. Start now.
Ne yapıyorsunuz lan? Aa. Bay Jenkins şimdi
Director Abernathy.
I watched the vote. What the hell was that?
A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. As we agreed, I got rid of the problem.
I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council.
Vay şerefsiz.
Do you understand what the cover-up will cost?
Bu adam var ya çok büyük şerefsiz.
We would have lost the license.
Şu an Arasaka'dayız.
Now we gained a week.
Arasaka şirketlerinden birindeyiz.
That's a win.
Path of least resistance always. No nuance. Has you written all over it. We're not done talking about this.
Vay şerefsiz seni.
I hate that bitch. I always have.
Doğru konuş. Kızlarla doğru konuş. Ne kadardır beraber çalışıyorsunuz?
Always, meaning how long?
Before Night City, we worked on an assignment in Osaka. 2 years of subterfuge.
Japonya'da.
She spent them digging a trap for me. When she became director of Spec Ops.
Ben de kalkacağım. Sen kalktın, ben de kalkacağım.
And that's when she finally shoved me in it.
Bay Jenkins, şimdi yaptığınız biraz hoş değildi ama.
And now she's holding a gun to my head to make sure I don't try anything. But she won't pull the trigger because she needs me. I do what she doesn't have the guts to do.
Divide and conquer. Effective strategy.
Effective. What would you do in my position?
Yani yapacak çok da fazla bir şey yok.
Honestly?
Please.
There's not much you can do. She's got the Night City board on her side. If she wants you out, well, you understand.
I do. Seems we see eye to eye on this issue.
Biraz bir tık kızdı galiba bize. 43 yaşındaymış bu arada Arthur Jenkins. Çocuğu yok, spor sevmiyor, sevdiği içecek bourbon viski.
Take this.
Veri çipini al. Bir soralım veri çipi mi?
A data shard.
Proof of my trust. Go on, take it.
Hiç güvenmedim ama. Ver bakalım. Hop.
It's what I've collected over the past weeks.
Tık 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 tık. Susan Abernathy.
Biometrics, trauma team card, names of her closest associates, driver, chief of security, lover, lover's husband, everything.
Oo, bir sürü şeyler geldi ekrana.
Use it and make sure Abernathy won't be a problem anymore.
Hacked by.
Said it yourself. She's left me no choice.
Emredersiniz. Her zaman. Bizim... Biraz sinirli bir insan olmayacağım. Riskli bir iş diyeceğim.
If anyone finds out we even Talked about this.
Evet.
I'll go down with you.
That's true.
Sıkıntı çıkar.
But everyone knows you only made it to where you are thanks to me. So it's not like they could ever believe you played no part in it.
Peki ya kabul etmezsem?
What'll happen if I refuse?
Don't ask stupid questions.
Bak sen.
This isn't a request, V. We seem to understand each other. Take this, too.
Oha! Almalı mıyım?
Go on, take it.
Nakitten sorun çıkmaz.
Credchip transactions are traceable. Paper disappears soon as you spend it.
What can I say? Use this money only, find the right people for the job, no corporate affiliation.
Ver bakalım.
And for the core task, use someone you know inside out.
Para verdi. Uuu, paramıza bak. Çok zenginiz.
Are we clear?
Yeah, I think we're clear.
Okey.
Good. In that case, I'll await your report. And good luck with it. I have my AV waiting outside.
Görüşürüz patron.
It's yours to use.
Oha!
And don't disappoint.
Olur olur. Hadi gidelim araba kullanalım. Tıt tıt tıt. Jenkins'le konuş.
Jenkins, Night City County.
Ha bitti. Bir dakika. Bir daha konuşma var mı? Hello.
Listen, I
I need an analysis of the legislative procedures for lunar-based licenses.
Tamam. Peki. Özür dilerim. Hadi gidelim. Tıt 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 tıt. Tamam.
I have those reports you asked for.
Aa, çok meşgulüm.
don't have the time. Just send them my way.
Bana gönder abi onu. Çünkü meşgulüm bir tık. Şeye gideceğim. Kişisel terminalinden rapor oku, isteğe bağlı. Garaja git.
Hey, V, you alive?
Evet evet.
How's things in the Viper Pit?
Uyanım.
Viper Pit.
Yılan demek biraz az kalır. Çok
Couldn't have said it better.
You in some trouble?
çok kötü planları var. Bir tık.
Not yet. Right now, I just need a soul I can trust.
Yalan söyleme şimdi. Bir tık sıkıntı var.
That kinda sounded like a yes. Meet me at Lizzie's. Be there in an hour.
Lizzie iste, tamam. Lizzie iste buluşalım. Şimdi Z'ye basınca bir şey değişiyor demişti. Kişisel terminalinden rapor oku. Ha, isteğe bağlı. Z'ye bastığımızda şey oluyor. Yer değişiyor görevler. Mesela şu anda isteğe bağlı görev üste geldi. Şu anda garaja git görevi. Ana görev üste geldi. Ben şimdi önce kişisel terminalimden raporu okumak istiyorum. Merhaba.
I need your stamp on something. It's possible one of our assets was exposed.
Frankfurt'la mı ilgili?
Is it Frankfurt again?
No, different issue. Local.
Tell me, quick version.
Yerel bir sorun.
Our agent at Biotechnica suspects they might be onto him. They recently granted him red security clearance. That's top.
Oo.
He's been fishing for dirt, but it's been slow.
Ben anlıyormuş gibi.
Your point.
They're clean. Like we run orphanages clean. Bleached server clean. We suspect they flagged him and are feeding him phony data.
Ona sahte veriler sunduklarından şüpheleniyoruz.
Should we greenlight exfil or let him keep looking?
Riskleri ne?
Projected risks?
Onu öğreneyim.
Limited threat to life, not Biotechnica's style. Blackmail's possible, leveraged against false accusations in the media.
Ha, şantaj yapabilirler.
The guy has kids. He'd crack.
Araştırmaya devam etsin ya. Hayati riski yoksa devam etsin.
Keep him there digging.
Sıkıntı değil.
We invested way too much getting him that deep to back out now.
Sıkıntı değil.
You sure?
Do I really need to repeat myself?
Yahu eminim. Allah Allah.
Oh, of course not.
Allah Allah. Hadi biraz iş yapalım. Sonra gideriz garaja. Tık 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 tık. Çekmeceyi aç. Aç bakalım. Ne var çekmecede? Bilişsel güçlendirici kullan. Dur, şimdi değil, şimdi değil. Kartı al. Trauma Team. Ne işe yarıyor bu kart? Peki. Bilişsel güçlendirici kullan bakayım. Allah. Çılgın. Bilgisayarı kullanalım. Tık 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 tık. Mesajlar. Yıldızlarla tatil. Tayland'a, Fas'a, Alaska'ya yaptığınız ziyaretlerin sayısı 1000'i aştı mı? Öyle sıradan bir Avrupa turundan daha büyük bir macera mı arıyorsunuz? Falan filan. Reklam. Geçelim. Önceki haftanın sonuçları. Biyolojik yönelimde bir anormallik var. Önceki sonuçlarındaki gibi kortizol, katekolaminin ve adrenalin seviyesi yüksek. Hormon engelleyicisi bir temel sınırına yanmadan önce sadece 2 hafta kullanılmalıdır ama sen 3 haftadan fazla kullanmaya devam etmişsin. Önerim eğitmeninle görüşüp bir iyileşme planı hazırla. İşimiz kötü. Sıkıntılıyız. Kurtlu Elma Operasyonu. Operasyon Denetim Departmanı'nın Kurtlu Elma Operasyonu ile ilgili kurul toplantısında verdiği kararlar şu şekildedir. Operasyon doğru düzgün bir plana uyulmadan gerçekleştirilmiş. Bundan ötürü ajanların hayatlarını, daha da önemlisi şirketin itibarını riske atmıştır. Sıkıntılar olmuş. Operasyonun başarısının sebebi yalnızca Petrochem'in yaptığı ve bedelini bizden daha ağır ödediği hatalardır. Operasyonun planlanmasında rol almış bütün personeller iç denetime tabi tutulacaktır. Prag bağlantımızın ölümünün ölüm sebebi zehir kaynaklı kalp krizi. Zayıf planlamanın doğrudan bir sonucu olduğunu düşünüyoruz. Talep edilen eylem düşünce aşamasından uygulama aşamasına kadar bu süreçteki ve veya karar mekanizmasındaki düzensizliklerin bulunması amacıyla operasyon planlamasının adım adım incelenmesi. Yeni alan. Night City Genel Merkezimizde açacağımız yeni alanın duyurusunu yapmak isteriz. Yine reklam. Şimdi bütün mesajları okumayacağım oyun boyunca, sadece ilk, ilk mesajlar diye okumak istedim gençler. Haberiniz olsun. Utah, Nevada, Arizona ve Montana'daki bağlantıların verdiği raporlardan alınan verilerin incelenmesinin ardından federal bölgelerdeki Arasaka varlıklarına karşı herhangi bir yetkin YABD eylemlerine rastlamadık. Ancak aynı şey Militech kaynaklı muhtemel tehditler için geçerli değil. Bu Militech Arasaka'ya rakip firma diye biliyorum ben. Şimdi kendi saha ajanlarımızı topladı, doğrulanmış ikinci dereceden kanıtlarla idare etmemiz gerekiyor. Sonuç daha fazla istihbarat toplanması gerekiyor falan filan. Rapor özeti YABD ve Militech. Okey. Oo, internette falan da gezebiliyoruz. Tamam. Kalk bakalım.
Gidelim. Şimdi şeye gideceğiz. Garaja gideceğiz. Gidelim garaja. Araba kullanacağız ya gençler, haydi. Bakalım. Merhaba.
No, I didn't say anything of the sort.
Planlanan tüm toplantılar iptal edildi veya ertelendi.
That's right. No comment. How many times do I have to forget us for this?
Neler oluyor acaba? Enteresan. Hadi garaja gidelim.
Did you see the report on the vote? I mean, shit.
Neymiş?
The world's going to tear us apart when the word gets around.
The world's never going to find out. And the few who do know the truth, they won't know it for long.
Özür dilerim. Görüşürüz. Babacım ne oluyor? Aa, tarama. Peki.
Access granted.
Aynen öyle. Aç bakalım. Uuu, araba mı bu? Oha. Ha, hava aracı. Okey. Fast travel yapacağız. Tamamdır. Ay çok havalıyız.
Please provide your destination.
Bring up District Analytics.
Bölge analizini göster.
Increased NCPD presence and activity has been reported in Heywood. No official statement has been forthcoming.
Tamam.
Intercepted radio communications suggest MaxTac has been sent to the area. A widespread power failure has been reported in Santo Domingo.
Bir garip bir şey. Ya sürekli
All other districts exhibit activity within expected parameters.
şimdi gençler oyun Cyberpunk evreninde geçtiği için Cyberpunk evreni de sürekli tehditlerle dolu, sıkıntılı bir evren. O yüzden Lizzie's Bar, Lizzie's Bar.
Please provide your destination.
Destination, Lizzie's Bar.
Oraya çağırdı bizim çocuk.
Noted. En route.
Haberleri aç.
N54 News broadcasting with a breaking story for you.
İçki alalım bir tane. Aa, şöyle keyfimize bakalım.
A conference of the European Space Council screeched to a grisly halt following a failure in a neural stabilization system.
Gençler. Çok iyi hayat tarzı ha.
5 European Space Council members are dead, while 3 remain in critical condition.
Oo. Avrupa Uzay Konseyi 5 Avrupa'dan 3'ü konuşabilir miyim?
Authorities are still looking into what might have caused this shocking incident.
3'ü hayatını kaybetmiş kısaca. Biraz dışarı bakalım.
The council members were all wearing Biotechnica-provided devices. The corporation's representatives have, as yet, refused to comment.
Şehir güzel gözüküyor.
Our reporter is on the scene. We'll have updates on developments as they come to light.
Okey.
Stay with N54 News for the latest.
Okey. Avrupa Uzay Konseyi kaza raporu. Hemen tekrar bakalım. Üstte güzel olmuş bu arada. Kaçırdığımız şeyleri görmek. 5 ölü 3 yaralı. Arasaka iştirakı olasılığı %16. Aa, yaşam koçu arıyor. Alo. Alo.
Hello, V.
Merhaba.
Yes? We weren't scheduled to connect till the end of the week.
Quantified Satori received notification of a somewhat troubling biometric reading. I felt I should call. Is everything in order?
İyiyim.
Yani iyiyim.
Things are dandy.
Bir sıkıntı yok.
Everything is.
Just think back to our last session. The neuromotor relaxation exercises 3 times a day, they'll soothe and lift your spirit.
Günde 3 kere ruhu rahatlatıp güçlendirir.
I know this.
Sure, okay. See you later.
Para tuzağı gibi geldi ama. Biraz para tuzağı gibi ama. Hadi bakalım. Şehir güzel gözüküyor canım şimdi. Yalan olmasın. Şuna baksana. Night City. Birazcık belki grafikleri yer yer arttırabilirim ama şu anda böyle 50-60 FPS arası gidip geliyor gibi, o yüzden iyi durumdayız.
No designated landing site has been detected at the destination.
Find a spot close to the bar, as close as you can. Fuck procedures.
Initiating landing sequence based on new parameters.
Okey. Yakın bir yerlere inelim o zaman. Madem yok oralara iniş. Mimari çok iyi, bakar mısınız? Yani bildiğin metropol. Evet, hadi bakalım geldik.
We have arrived at your destination.
Varış noktasına geldik. Hello. Bu arada 30 FPS'e düştü. Bakın bir ara 30 FPS'e düştü oyun. İnelim.
Fuck's your problem, Psycho Suit? This look like a landing pad to you? Could have fucking crushed us.
Hayırdır lan siz?
Jesus Christ.
Ha?
Okay, no, hey, we ain't looking for no people, dude.
He, öyle kalırsınız. Birader bak, kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Korpoyum ben. Korpo.
Leave me alone.
Korpo. Japon kente girdik. Etrafta toplanacak bir şeyler. Aha. Soya sil, ikinci darbe. Bu ne? Maksimum sağlığı %5, yenilenmeyi çatışma dışında saniyede %0,5 arttıran tokluk durumunu uygular. Ver bakalım. Etrafa biraz bakmak istiyorum yani. Öyle hemen gitmeyelim. Çünkü bir şeyler kaçırırız belki. Okey. Siz de hemen bayıldınız be. Ulan. Bu ne? Aha. Helal lan sana V. Adamsın.
Seems trouble wants in.
Aa, ortalık karışacak gibi. Araca göz kulak ol.
Keep an eye on the AV for me, will you?
Paşam. Hadi. Hadi.
I don't get paid to do that.
I wasn't asking. I'm not a scratch on it when I get back.
Aynen öyle. Hadi. İkile.
Welcome to Lizzie's.
<laughs> Tamam. Anladı. Hello. Bölge güvenli. Güzel. Merhaba.
I'm just getting started.
Bu daha başlangıç. Sen ne diyorsun?
Yeah, got something to say?
Yok, ben bir şey demeyeceğim. Sen diyeceksin bir şey. Aa, yanlış yöne gidiyoruz.
Merhaba. Oo, çılgın çılgın barlar ha. Hadi bakalım. Çılgın çılgın barlar sizi. Merhaba. Merhaba. Ne haber?
Ain't nothing for free.
Her şeyin bir bedeli var. Okey.
I do not know you.
Arkadaş paralı.
Fuck off.
Merhaba. Oo, küfür ettiler. Hiç durmam burada. İstenmediğim yerde durmam. Ama oradan aşağı inmem gerekiyor sanırım. Merdiven var orada. Witcher'a çok benzemiş bu yönleri. Çok hoşuma gitti. Witcher'da da böyle bir sistem vardı Witcher 3'te. Bakalım. Merhaba. Merhaba.
Some of us got no time to chat.
Tamam. Özür dilerim.
You don't come here often, do ya?
Jackie. Adamım.
It's good to see you, cabron.
Ne haber?
Now sit down and tell me what's got your shorts in a knot.
Ne haber kral? Oturalım mı? Hadi oturalım.
It's good to see you too, Jack. How you been?
I got sparks flying between the Valentino boys and Maelstrom. Eddie's there for the taking, as long as you don't get flatlined. You know how it is. Can't complain, but we ain't here to shoot the shit about me. Let me hear about this problem of yours.
Abi bir şey verdiler bana. Baksana şuna bir.
Data shard. Take it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Haha. Aynen öyle kardeşim benim.
What do you think?
Aynen öyle.
Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No trail. Hard eddies only.
Got the money.
Aa.
Full crew job for sure. Techie, maybe two. A runner with a gold-plated brain. And a driver with wheels from hell.
A gezer. Yetenekli bir şoför.
Not to mention a solo.
Huh. The piece I'm missing.
That what you need from me? My trigger finger to zero this lady?
Yani güvenebileceğim biri lazım şimdi.
Delicate situation, I know. That's why I need somebody I can trust.
This ain't no delicate situation, hermano. It's a hit job, plain and simple.
You know how Arasaka operates. Or, okay, maybe you don't. This isn't a professional request I can refuse.
Belki bir, evet, büyük ihtimal bilmiyordur çünkü.
But I can, and I am. And you should too. Now, what do you say we liquor up and talk life?
Hanımefendi merhaba.
Gracias, mamita. Double tequila with grenadine and lime.
Anlıyoruz İspanyolca.
Nothing better for drowning nerves.
İçelim.
To this.
Belki dostluğumuz pekişir.
Was that a toast? What the hell does that even mean? You raise a glass to your mama, your hermana, to the mamacita you'll meet at the bar, but this doesn't say a damn thing.
Kardeşim.
To this.
Yani biz de böyle, ne yapalım?
This job and all the rest of that Corpo bullshit. You know what it is?
Nedir abi?
Un pacto con el diablo.
Yani
Been saying it all along. Sold your soul to those Arasaka fuckers.
şeytanla oyun oynamak gibi bir şey bu arada o söylediği.
Today, they got you to zero somebody.
Yarın başkasından seni indirmesini isterler.
Tomorrow, they'll get somebody else to zero you.
Aynen öyle bu arada. Şirket işleri biraz sıkıntı. Başka şansım yok ama.
I have a choice? If I refuse, they take everything and leave me nothing.
Her şeyi alırlar yani. Çok kötü olur.
And well, let them. They'll also take the fist they got gripping your balls. I don't know about you, but I'm pretty picky about who I let touch my balls. And Saburo and his matones, oh, they definitely do not make the cut.
Maybe someday. But for now, I'm still well within their reach.
You'll always be within reach. Always Hey, you lost? Got a problem?
Siz kimsiniz?
V, is that right?
Evet. Tanımıyorum sizi.
Jenkins send you? Don't believe I know you.
Hayırdır?
You don't, but we know you very well.
Ya.
Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with us.
Allah Allah. Kimiz demiştiniz?
Name and department again? Didn't quite catch it first time round. Fuck!
How you feeling?
Ne oluyor lan?
Pretty sharp dive, huh?
Aa!
Your access to company networks is hereby revoked. In 2 minutes, any company cybernetics in your possession will cease functioning.
Aa!
Give us the data you received from Jenkins. This will conclude termination procedures.
Nasıl anladınız?
How the hell did you find out?
That is not your concern. The data, now.
Vereceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Information's on the shard.
Smart choice.
Aa! Basıldık. Çok fena basıldık.
We done?
With the formalities, yes. But I think Abernathy.